Allah uyanış nasip etsin bizlere. Tabii bugünkü ortamın, halin, sebeplerinin en başında kadınlarımızı bozmaları var. Yani hep söylüyorum ben. Hanımlarımızı düzeltebilirsek, düzelirlerse onlar bizi de düzeltirler, çocukları da düzeltirler, milleti düzeltirler, ümmeti düzeltirler. Ümmetin düzelmesi kadınların düzelmesine bağlı. Hanımlarımız Allah ve Resulünün sözü karşısında frene basabiliyorsa bu ümmet düzeliyor demektir. Yok basamıyor. Hanım, ya hanım canım ya bir çarşaf giy. Ya ben giyemem, böyle giyerim. E buradan yetişecek çocuğu sen düşün. Hanım namaz kılmıyor. Hanım makyajsız sokağa çıkmıyor. Hanım bilmem ne, hanım bilmem ne. Hanım Allah ve Resulünün sözü karşısında böyle duracak. Durduğu zaman zaten çocuğunu otomatikman haliyle terbiye edecek. E biz yapmadıklarımızı söyleyip duruyoruz. Allah'ımız da gadap ediyor bize bu işte. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, niye yapmayacaklarınızı söyler durursunuz? Allah katında çok büyük bir söz bu. Yapmayacaklarını oğluna söyle, kızına söyle. Allah hanımlarımızı hayırlan ıslah buyursun, hidayet buyursun. Çünkü ümmetin kilidi hanımlarımız. Onlar düzeltirse bizi de düzeltirler. Evde patron onlar. Kim ne derse desin kardeşim. Evin reisi benim. Yok kardeşim. Evde reis onlar. Onların sözü geçiyor. Onlar düzelirse ümmet düzelecek Allah'ın izniyle.